Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika bir tarifle birlikteyiz. Bu sefer sizler için Tayvan usulü Castella kek yaptım. Muhteşem oldu. Siz de evinizde yapabilirsiniz. Bu benim birkaç deneme sonrasında yaptığım bir sonuç. Mutlaka siz de deneyin. Çok memnun kalacaksınız. Gösterildiği gibi sallanıyor. İçi her yeri pişmiş bir kıvamda. Tüm aşamaları yaparsanız, uygularsanız siz de aynı sonucu elde edebilirsiniz. Tarifte görüşmek üzere şimdi. Gördüğünüz gibi katmanları son derece kabarmış bir şekilde ve her yeri pişmiş şekilde görüyorsunuz. Sonuç harika oldu. Malzemelerimiz bu şekilde. Önceden hazırladım. Her şey oda ısısında olacak. beş yumurta, un, tereyağı, nişasta, süt, şeker ve vanilya özütüne ihtiyacımız olacak. Önce yumurtalarımızı sarıları ve beyazları olmak üzere ayırıyoruz. beş tane yumurta kullanacağız. Benim yumurtalarım küçük değil, orta boyda bir yumurta. Yumurta sarılarını ayırıyoruz. Tabii şöyle bir durum var. Şimdi benim yumurtalarım taze köy yumurtaları. O yüzden hani taze olduklarına eminim ama dışarıdan marketten aldığınız yumurtalarınızı başka bir kapta da açabilirsiniz ve o şekilde de aktarabilirsiniz. Çünkü bayat olabiliyor bazıları. Ona lütfen dikkat edin. Bu arada bir kap alıyoruz. Kabımıza yüz elli gram tereyağını aktarıyoruz. Üzerine de sütümüzü ekliyoruz. Sütle güzelce onu ısıtıyoruz. Erimesini sağlıyoruz. Ocağımızı açıyoruz. Kabımızı onun üzerine aktardık tavamızı. Sütümüz orada tereyağla birlikte eriyecek. Şimdi burada iki yüz miligram una ihtiyacımız var ve iki yemek kaşığı nişastaya ihtiyacımız var. Bir pakette vaniline ihtiyacımız var. Hepsini mutlaka elememiz gerekiyor. Eliyoruz güzelce. Unu elemek çok önemli. İstediğiniz sonucu elde etmek için mutlaka unumuzu, nişasta, ne varsa kabartma tozu da ekliyorsanız, e, unla yaptığınız ürünlerde mutlaka elemeyi deneyin. Yumurta beyazlarımı da ayrı bir yerde çırptım. Zaman kazanmak için köpürmesini sağladım. Şekerimizi de üç aşamada ekleyip, e, aktardım. Videosunu çektim aslında ama bozuk olduğu için siz sadece sonucunu görüyorsunuz şu an. Lütfen kusura bakmayın bu anlamda.
İyice köpürmesini sağlıyoruz. Kabaracak. Ama, e, yani bir krem şanti yapar gibi o, o sabitliği beklemiyoruz. Akışkan bir kıvam olması gerekiyor. E, bu aşamada yumurtalarımızı tek tek aktarıyoruz. Tabii bu arada, e, tereyağlı sütümüz eridi. Onu da aktardım un karışımımızın üzerine. Sonra tek tek yumurtalarımızı aktarıyoruz. Bu tarifi mutlaka deneyin. Denedikten sonra eğer yaparsanız mutlaka yorumlarda etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Çünkü, e, bu ürünleri yaparken mutlaka birkaç kez deniyorum. E, eğitimlerde aldım biliyorsunuz. Yani mutfağa yeni başlayan birisi bile benim videolarımı izlediğinde çok güzel sonuçlar elde edecektir. Buna adım gibi eminim. Bu konuda kesin konuşuyorum çünkü çok sefer bütün aşamaları yaparak tekrar tekrar deniyorum. En güzel olan sonucu sizinle paylaşıyorum. Buna emin olabilirsiniz. Yine istediğiniz, yapmak istediğiniz tarifler varsa, farklı çeşitli tarifler varsa onları da yazın. Onları da mutlaka deneyip paylaşmış olacağım. Gördüğünüz gibi yumurtalarımızı karıştırdık. Vanilin özütümüzü de ekledik. Bu, e, bu tarz, e, portakal özü ekledim ben. O kadar etki ki bu kokular, mini minnacık damlatmanız bile yeterli olacaktır. Eğer, e, oranını artırdığınızda kokusu daha çok yoğun olur ve lütfen bunu yapmayın. Bunu istemeyiz, çok yoğun bir portakal kokusu. Gördüğünüz gibi çok sert bir kıvam yapmıyoruz yumurta beyazını. Yavaş yavaş aktarıp içten dışa doğru karıştıracağız. Bu teknik de çok önemli. Bakın her zaman içten dışa doğru karıştırıyoruz. Yani alttan üste de diye düşünün. Kekimiz bu şekilde daha da çok kabaracak. Tayvan usulü, Kore usulü yemekleri ve çeşitleri de tarifleri de yapmayı çok meraklıyım. Bunun peşine de çok güzel bir sufle tarifi gelecek. Mutlaka izlemesiniz, kaçırmayın diyorum. Gördüğünüz gibi kıvamımız son derece akışkan. Bakın. Lütfen videolarımızı izlerken, e, abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok emek veriyoruz. E, sürekli tarifler paylaşacağım. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimimizi açın. Yeni tarifler için, yeni paylaşımlar için mutlaka haberiniz olmuş olur. Çok farklı tarifler deniyorum. Sizler de bunlardan faydalanın. Hazır sizin için çeşitli araştırmalar yapıp en güzelini sunmaya çalışan birisi var burada. O yüzden bana güvenebilirsiniz bu konuda. Ve tarif sonuçları mutlaka harika çıkacak. Çünkü deneyenlerden biliyorum. Bayılıyorlar.
Bu şekilde fırın kabımıza aktarımımızı yapıyoruz. Yağlı kağıdımızın kenarlarını kesip içten dışa doğru katlayarak tam bir kare olmasını sağladık. Tabii bu arada fırınımız yüz seksen derecede açık. Önceden ısıtılmış bir fırın olması gerekiyor. Kekin kıvamını da görüyorsunuz. Sakın şey sanmayın, işte cıvık bir hamur nasıl olacak falan. Hiç onları düşünmeyin. Son derece güzel oluyor. Ben, e, bu kek karışımına kabartma tozu da ekledim bir tane. Onu atlamış olabilirim. Kenarları düzeltiyoruz. Mutlaka, e, kabınızı fırına koymadan önce bir yukarıdan aşağıya çırpın. E, o zaman da hiçbir hava kabarcığı da kalmamış olacak. Yani şeydeki gibi, hmm, cheesecake'teki gibi öyle düşünün. Yukarıdan aşağı bir çırpıyoruz. E, bu su yardımıyla pişen bir kek. O yüzden ısıttığımız, kaynama noktası değil de ısıttığımız suyu da bir borcamımıza aktarıyoruz. Üzerine kek kalıbımızla birlikte koyuyoruz. Kenarlarını da folyamızı aldıktan sonra doğru fırına gidiyoruz. Çok güzel kabarıyor. Bayılacaksınız. Tekrar söylüyorum, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İşte kastellamız hazır. Biz neden yapamayalım ki? Castella kekimizi isterseniz sade kullanabilirsiniz, isterseniz arasına peynir koyabilirsiniz, isterseniz güzel bir krema yapıp tatlıya da çevirebilirsiniz. Çilekle, çeşitli meyvelerle, yaban mersiniyle, naneyle çok güzel bir tatlıya da çevirebilirsiniz. İnanılmaz hafif oluyor, köpük köpük oluyor. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Ev ahalisi bayıldı. Gördüğünüz gibi aynı videolarda izlediğimiz şekilde sallanıyor. Son derece hafif. Kokuyu size anlatamam. Mis gibi kokuyor. Bakın her yer pişmiş. Keklerinizi ya da pastalarınızı keserken bu tarz bir bıçak kullanmayı her zaman dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ve ikinci kesmeden önce mutlaka temizleyin bıçağınızı. Üste keserken iz kalmasın, kirlenmesin ürününüz. Gördüğünüz gibi kıyır kıyır her yeri pişmiş. Tabii şu an hiç dilim, yani dinlenmeden ben kesmek istedim. Çünkü çok heyecanlandım sonuca. Siz bir tık daha bekleterek de kesebilirsiniz.
Şifon kek de deniliyor bu e, kek tarifine. Castella, sünger kek, sallanan kek, her şey diyebilirsiniz. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Mutlaka.